Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kuşum jelibon göstereceğim. Karantinada sıkıldığım için annem bana kuş aldı. O daha yeni doğdu. Ben de onun konuşmayı öğreteceğim. Aa, kuşum da çok şımardı. Kuş yeni alışıyor, arkadaş arıyor. Çok heyecanlandı. Arkadaşlar bakın şimdi. Kuşumu ötmesi için kuş sesi açacağım.
Üstüme gelirse korkarım telefona.
Kuşuma konuşmayı öğretince yine video çekerim. Görüşmek üzere. Bay bay.